Selam değerli izleyiciler, merhaba. Kucak dolusu selamlar hepinize. Bugün yine İstanbul'dan soğuk bir havadan, e, yaklaşık üç, iki üç derece gibi şu an hava sıcaklığı. E, hepinizi selamlıyorum. Biliyorum çok heyecanlısınız. Yeni bir video geliyor. Şu an sabırsızlanıyorsunuz, deliriyorsunuz ve abone olup beğenmek için çıldırdığınızın farkındayım. Tamam, bekleyin. Efsane bir video yine sizlerle birlikte. <clears throat> Sizden ricam yine her zamanki gibi videoyu sonuna kadar izlemeniz. Tık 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 ileri atlamayın. İşte bu çocuk ne boş konuşuyor deyip de geçmenizi istemiyorum. Bugünkü video konumuz şu arkadaşlar. Ee, lisans okurken Erasmus yapmak mantıklı mı değil mi? Hazırsanız başlayalım.
Dot com. Premium Beat dot com.
Evet, videonun girişinde de bahsettiğim gibi sevgili arkadaşlar, e, okuyoruz, üniversite okuyoruz. Artık herkes okuyabiliyor. Barajı geçseniz geçmeseniz bile artık yani iki üç puan eksi net bile alsanız üniversiteye gidebiliyorsunuz. Onda yine sıkıntı yok. E, kendi hedefiniz olan bir üniversite bölümünü kazandınız. Atıyorum işte tıp, veterinerlik, tarih, coğrafya, işletme tarzı, mühendislik, e, güzel sanatlar, konservatuvar gibi bölümlerden birini kazandınız. Daha öncesinde benim de bir Erasmus e, deneyimim oldu. E, evreleri işte stajdı, e, diğer programlarda. E, bununla ilgili bildiklerimi size aktarmaya çalışacağım. Dediğim gibi daha önce başımdan geçti. E, buna istinaden anlatıyorum e, bildiklerimi. Şimdi arkadaşlar Erasmus programı ne derseniz, Erasmus programı e, dünya, yani genelde Avrupa e, Birliği ile oluyor bu. E, Üniversiteler arasında e, ikili etkileşim, yani farklı kültürleri tanıyıp e, farklı kültür kültürel etkileşimi arttırmak için oluşturulmuş bir platform. E, sadece Türkiye değil, dünyadaki bütün e, ülkeler genelde e, bunu yapmaya çalışıyorlar. Ve şöyle bir handikap var. E, bu Erasmus süreci ilden ile, üniversiteden üniversiteye değişiklik gösteriyor. Bazı bölümler e, açabiliyor, bazı bölümler açmıyor. Bazı bölümler açtığında atıyorum beş farklı ülkeye e, size seçenek sunabiliyorken bazı bölümler açtığında sadece bir e, ülkeye seçenek sunabiliyor. Mecburen o ülkeye gitmek zorunda kalıyorsunuz. E, bu handikapları. Diğer handikapı, şimdi Erasmus'un iki programı var arkadaşlar. Lisans için konuşuyorum. Çünkü e, lisansüstü işte doktora programında da var. Ayrıyetten eğitmen olarak siz orada ders vermek için de gidebiliyorsunuz ekstra. E, lisans için konuştuğumda hem e, sizin dönemsel olarak gitme hakkınız var, hem de staj programına katılma hakkınız var. Ben ikisine de ayrı ayrı başvuruda bulundum. E, Şöyle, staj için başvuru yaptığınızda sevgili arkadaşlar size belli bir şart koyuyor. Bu şartlar üniversiteden üniversiteye değişiklik gösterebiliyor. Minimum e, en babası birinci sınıfı bitirmeniz gerekiyor ki belli bir not ortalamanızın oluşması lazım. Not ortalaması da mak şeyde minimum iki buçuk bekliyorlar arkadaşlar. Tabii ki iki buçuk olması hoş karşılanmıyor çünkü e, biraz dil puanı da ona göre puan verebiliyorlar. Sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden puanınızı olabildiğince yüksek tutun. E, ortalamanızı yüksek tutun. E, Ben üç, üç on iki idi sanırım başvuru yaptığımda. E, direkt zaten girdik. İşte sizin için bir e, şey yapıyorlar. Dil tarihi veriyorlar size dil sınavına giriş için. Dil sınavını genelde eğer üniversitenin, artık her üniversitenin var, e, hazırlık eğitim şeyleri olur, kampüsler olur. Bizim İncir Arman'ın kampüsü vardı mesela. E, selam olsun oradan. Orada yapıldı. İşte size bir e, yazılı sınav, ardından da bir sözlü sınava tabi tutuluyor. Ve ikisinin ortalaması alınıp sizin e, lisans ortalamanızla birleştirildiğinde atıyorum seksen gitme sınırıysa seksen üstünde puan almanız gerekiyor. Staj için böyle bir e, skala var. Ama şöyle bir handikapı var. Sizin staj yapacağınız bölge, hmm, işte atıyorum üniversite dedi ki e, şu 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 işte e, Çek Cumhuriyeti, e, Bosna Hersek, Polonya. Ben bu üç ülkenin e, üniversitelerini e, açıyorum. Sen buradan kendine staj yapacak hoca bul, bana bir davet mektubu gönder. Bu davet mektubuna hitaben ben sana hibe edeceğim parayı vereyim. Sen de puanlarını geç ve git diyor. E, sizin karşı taraftan bir hoca bulmanız gerekiyor. Hoca sizi işte şu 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 kişi, şu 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 numaralı, şu şu bölümde okuyan, şu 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 adlı e, şahsı işte üç ay, beş ay e, staj için yanıma davet ediyorum şeklinde bir mektup yazmak zorunda. O mektup olmadan staj programına kabul olmuyor arkadaşlar maalesef. Yani puan alsanız geçseniz de gidemiyorsunuz. Devlet size, okul size hibe vermiyor. Hibe dediğimde şu, size geri ödemesiz para veriyor. Evet, çok pa- yüksek bir para değil ama yine geçiminizi sağlayacağınız kadar. Ee, orada çalışamıyorsunuz. Çalışmak yasak. Ee, nasıl geçineceksiniz artık orası muamma. Çünkü ben stajda öyle bir problem yaşamıştım. Ee, bir hocamın referansıyla e, gidecektim ben. Karşı tarafa şeyi sordum. Hani hibe alacağım ama benim orada çalışabilme imkanım var mı diye. Bu da yanlış anlaşıldı. Hoca bana şey dedi hatta. E, sen oraya para kazanmaya mı gidiyorsun, o- okumaya mı diye. E, ben oraya tabii ki para kazanmaya gitmiyorum ama orada rezil gibi sokakta kalacak halim de yok. Mecbur para kazanmamız gerekiyor. O yüzden o program olmamıştı. Diğer taraftan e, ya bir dönem ya da e, tam sene şeklinde e, gidebileceğiniz bir program var arkadaşlar. Bu programın da en büyük handikapı e, döneminiz uzuyor. E, maalesef uzuyor. Çünkü e, gittiğiniz mesela Birinci sınıfın sonunda ikinci, işte ikinci sınıf orada okumak için Polonya'ya gittiniz, okudunuz, güzel ders aldınız, eğitim aldınız. Dönüyorsunuz ülkeye. Ee, normalde üçüncü sınıf olmanız gerekiyor ama bakıyorsunuz ki ikinci sınıftaki gördüğünüz dersleri siz Polonya'da görmemişsiniz. E, devlet de diyor ki kardeşim senin orada gördüğün dersler beni ilgilendirmez. Denklikleri saymıyor. Yani sizin almanız gereken dersler oluyor. Ve siz atıyorum iki üç ders için e, bir sene beklemek zorunda kalıyorsunuz. Ee, öyle bir handikapı var. Yani döneminiz uzayabiliyor. Bu da kötü bir şey. Yani hani bir sene tamam orada vakit geçiririm. Ee, hem kültürel dilimi geliştiririm hem de farklı şeyler görürüm diyebiliyorsunuz ama bir senenizin e, kaybolmasını e, yani riske atmak biraz sıkıntılı. Yani olmayabilir. Ama yüzde doksan, yüzde doksan üç e, karşılaşıldı. Hatta ben rastladım. E, bir sene uzamıştı okulu arkadaşın. O nereye gitmişti? Sırbistan'a gitmişti sanırım. Ee, böyle. Yani dediğim gibi okul açıyor arkadaşlar. Bunu dönem dönem yapıyorlar. Genelde e, yıl sonunda işte not ortalamanız oluşuyor ve bahar güz döneminde e, üniversite Erasmus programını açıyor. Siz Erasmus programını online başvuru yapıyorsunuz. Gerekli şartları e, akademik olarak ortalamayı sağladığınız zaman e, ardından e, sevgili dostlar sizi davet ediyorlar e, dil sınavına. E, işte staj yapacaksanız davet mektubuyla birlikte dil sınavına giriyorsunuz. Diğer türlü e, okulunuzu seçiyorsunuz, e, sınavlara giriyorsunuz. Geçiyorsanız e, sizin için bir program oluşturuluyor. İşte pasaport çıkartılıyor, e, sigortanız yapılıyor. Gerekli belgeler üniversiteye gidiyor sizin hakkınızda. İşte sizin ne götüreceğiniz, ne götürmeyeceğiniz, ne kadar süre kalacağınız, ne yapacağınız, ne diyeceğiniz. Hepsi e, size eğitim şeklinde e, Erasmus bu tabii Erasmus için ayrı koordinasyon merkezleri var üniversitelerin. Orada size eğitimini veriyorlar. Zaten tek kişi gitmiyorsunuz. Bir okulda e, farklı farklı bölümlerden gittiği için yani toplamında on beş yirmi kişiyi buluyorsunuz. E, hepiniz birlikte işte size uçak e, tarihi, gidiş tarihi, geliş tarihi, sınavlarınız, şu bu, çalışacağınız hocalar hepsinin hakkında <clears throat> detaylı bilgi veriliyor. E, gitmeli misiniz? Bana şahsi fikrimi soracak olursanız e, staj yapabilirsiniz. Staj çok mantıklı arkadaşlar. Özellikle üç ay tatilinde döneminizi erken bitirip e, mis gibi bir üstüne staj çaktığınızda ne olur lisansı bitirdiğinizde siz orada bir altyapı oluşturduğunuz için hocam işte böyle böyle ben şu an geleyim. E, hatta şöyle e, Erasmus'un bir de şöyle güzel tarafı var. İki kere gidilebiliyordu diye hatırlıyorum ben. Bir staj yaparsın şöyle evet. E, staj yapıyorsanız bir de tam dönem gidebiliyorsunuz. Tam dönem yapıyorsanız bir de staj yapabiliyorsunuz diye hatırlıyorum. Doğru şey yapmıyorsam hani yanlışsa düzeltin yorumlardan. E, Bu şekilde olduğu için e, orada bir altyapı oluşturursunuz. Hocam işte böyle böyle ben lisansım bittikten sonra ben sizinle birlikte çalışmak istiyorum. İletişiminizi koparmazsınız. Tak, ondan sonra lisans biter. E, alırsınız bir TOEFL puanı, I E L T S işte puanı. E, basar gidersiniz hocanın yanına. Çalışırsınız, çalışmalarınıza devam edersiniz. Orada akademik olarak kalır, hayatınıza bakarsınız. Bu açıdan mantıklı. Ama tam dönem düşündüğünüzde dönemin uzama problemi olması e, ciddi bir problem. Gerçekten ciddi bir problem. Ha, yani şu olmuyor arkadaşlar işte evet C V'de hoş gözüküyor olabilir. Ee, işte Polonya'da işte tık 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 üniversitesinde Erasmus programı. Evet C V'de hoş gözüküyor ama e, size belki şu da olabilir. Hani e, lisans bittikten sonra yüksek lisans doktora için ya da e, postdoc'ta ya da işte atıyorum herhangi bir durum için oraya davet alınma, alınması, direkt oraya gitmesinde de bir avantaj sağlayabilir ama Erasmus'un e, ciddi bir böyle sizi diğer rakiplerinizden bir sıfır iki sıfır öne geçirecek bir handikap yok. Sadece sizin hmm, nasıl diyeyim bedava <laughs> tatil gibi bir şey oluyor. E, o yüzden staj değerlendirilebilir. Kişi bulacaksanız dediğim gibi e, üniversitenin açmış olduğu program işte hangi ülkeye gönderiyorsa ona göre bir üniversite hocasıyla iletişim kuruyorsunuz ve niyet mektubu alıp e, direkt bunu Erasmus e, merkezine götürüyorsunuz. Süreç zaten basit, hızlı, heyecanlı. E, dil <clears throat> dil sınavına gelecek olursak dil sınavını biraz zorluyorlar arkadaşlar. Ben de zorlamışlardı. Biz de bayağı kişi girmiştik. Özellikle speaking konusunda e, ir- şey yapıyorlar, irdeliyorlar. Çünkü siz orada üniversiteyi temsil ediyorsunuz ve birazcık bir İngilizce bilginizin olması gerekiyor. E, ben Polonya'ya gidecektim. E, gitmedim. <clears throat> Gidemedim daha doğrusu. Bazı ailesel sebeplerden. Ee, ama ne oldu? Kötü mü oldu? Yok, iyi oldu. Üstten ders aldık, alttan ders aldık. Onu bunu yaptık. Ee, bitirdik okulu birincilikle. Ee, içimde uhde kalmadı. Zaten yurt dışına da çıkma fırsatı buldum, buluyorum. Ee, yine giderim. Üniversitede doktora da giderim. Ee, postdoc'da giderim. Hep gideriz yani. Sonuçta kapı açık her zaman. Böyle çok da fak- vaktinizi almayayım arkadaşlar. Ee, hepinizi seviyorum ayrı ayrı. Kendinize iyi bakın.